Evet, merhabalar herkese. Deniz Buğlem, biz nereye geldik?
Hayvanat bahçesine.
Heyecanlı mısın Defne?
Evet.
Evet, virüs olduğu için ağzımızda maskemizle. Hadi gidelim bakalım, gidin bakalım. Deniz. Evet, oraya bakalım. Bir anlat bakalım ne varmış orada.
Yılan var.
Nerede yılan? Bak orada bir numarada e, kuğular varmış, ördekler ve flamingolar.
Anne bak, bir de flamingo var.
Evet.
Balıklara bakalım ilk.
Gö- gideceğiz, hepsini göreceğiz.
Anne ilk.
İki de mirketler varmış.
Anne ilk zürafa.
Ama ilk nasıl bunları görmeden nasıl hemen zürafayı göreceğiz?
İlk zürafayı görelim.
Hadi gidelim.
Hadi ilk zürafayı.
Turumuz başlıyor.
Zürafa! Arkadaşlar zürafayı bak dondurmayı. Aşağı sen de bir şeyler söyle.
Anne söyle.
Anne sen de bir şeyler söyle.
Ben ne söyleyeyim aşkım, şimdi ilk başta şeyi göreceğiz.
Dondurmayı. Zürafa.
Ördekleri.
Hayır, ilk zürafa.
Ama zürafaya gideceğiz anneciğim.
Dur dur. Dur dur.
Bak buradaymış Deniz ördekler. Bakalım mı ördeklere? Hadi koş bakalım. Bak ses çıkartıyor. Dur aşkım. Aa, harika.
Anne orada.
Gördüm, gel bak buradan bakalım. Aa, çok güzel.
Anne burada en büyüğü var.
Gelsene buraya.
Wow, bir tane var.
Gördün mü Defne?
Anne bir tane var.
Ne bu?
Kuyu.
<laughs> Kuyu mu?
Evet.
Ay aşkım, ku.
Hayır, anne gidiyor.
Evet aşkım. Defne, bunun adı neymiş?
Ku.
Cikcik mi? <laughs> Ku.
Hayır.
Çok güzel değil mi?
Aa, bir tane daha. Bir de yavru var.
Ay evet, ama o martı. Martı kendini ördek zannediyor herhalde.
Ama yavru var.
Evet. Hadi gidelim.
Babası yoktu. Babası yoktu.
Hadi bakalım. Başka yere bakmaya gidelim.
Babası sırada fil.
Evet. Deniz, şuradaki heykeli olanların ismini biliyor musun?
Evet.
Ne onun adı?
Deve.
Ya Deniz. Onun adı hipopotam.
Ne?
Yani su aygırı.
Orada da var. Hani su aygırına gidelim.
İlk derken ilki gördük mü?
Bak Deniz Buğlem bana bak. Çekil oraya geleceğim.
Aa, acıdı mı Defneciğim?
Evet. Hadi gidelim.
Tamam.
Bak burada da duruyor. Hadi kangurulara gidelim mi?
Bilmiyoruz işte, önümüzde ne var bakacağız.
Hadi gidelim.
Tamam, bizi bekler misin lütfen?
Ой, Димон это сурика. Hayvan da var. Anne burada başka hayvan da var.
Bakalım. Muhtemel mirket. Aa, mirket bunlar. Bak nasıl güzel yürüyor. Bak bak bak.
Çok güzeller.
Bakayım.
Bize geliyorlar.
Baba kaldırsana, kaldırsana beni.
Evet.
Buradan görebilirsin bak. Buradalar hemen.
Bak.
Önündeler.
Aa, ne güzel ayağa kalktı.
Bak karşıdalar. Bak ayağa kalktı.
Evet. Anamı.
Merhaba.
Mirket. Bir sürü var.
Çok güzeller.
Evet, çok güzel. Şimdi siyah, şimdi başka.
Defne, bunun adı neymiş?
Mirket.
Neymiş ha?
Mirket.
Ne?
Mirket. Ekmek.
Nasıl güzel duruyorlar.
Ekmek dedi.
Bak nasıl güzel duruyorlar.
<laughs> Evet.
Ay bak hepsi var. Mirket, mirket ablacığım mirket.
Hepsi var burada.
Anne hepsi var burada.
Harika.
Ablacığım mirket, onlar mirket.
Hadi gidelim.
Ama bak bu hepsi var burada. Evet ama e,
Mirket. Ha mirket.
Diyor ki ekmek.
ablacığım o şey mirket.
<laughs>
Evet. O mirket ablacığım ekmek değil.
Aa bak.
Hadi orada şu listeye de bakalım.
Bakalım. Mirketleri gördükten sonra neyi görecekmişiz?
Şunu bakalım şöyle.
Üç numara.
Üç numara.
Kangurular.
Kanguru ve maralar. Hadi gidelim görelim üç numarayı.
Bak burada bakın.
Buradalar.
Buradalar.
Aa, çok güzel.
Ağızlar.
Ama çok güzel. Bunlar kanguru mu?
Evet zıplıyorlar.
Bunlar kanguru değil. Bunlar mara.
Kanguru.
Kanguru şuradaki.
Bak atlamayın buraya.
Bak şu kanguru.
Aa, bak orada bir tane kanguru var.
Yavru kanguru.
O mu kanguru?
Bak orada. Bu kanguru.
Onun karnı, onun karnında kesesi var. Yavrusunu orada taşıyor.
Bakayım.
Şu anda yavrusu yok içinde.
Bunlar da maralar.
Görmüyor musun buradan?
Bu mu?
Maralar bizim domuzlara benziyor bu.
Bakayım.
Bak ne güzel kanguru.
Evet. Yavrusunu taşıyor. Hadi diğer hayvana geçelim.
Evet.
Bak burada da başka bir tane.
Hızlı koşuyor.
Ay çok güzel.
<laughs> Burada neler var annesi bakın.
Hadi bakalım.
Duvardan.
Orada.
Ne o?
Bu da kirpi. Nerede? Gördün mü? O değil de şuradaki tavus kuşuna bak Harun.
Evet. İşte çıktı.
Nerede kirpi? Kirpi nerede?
Kirpi yok. Yatıyordur belki.
Uyuyor olabilir.
Kirpi.
Tavus kuşuna bakın.
Kuşlar da geldi.
Orada tavus kuşu var. Bakın.
Kirpi kirpi nerede? Oraya. Oraya bence. Anne hadi diğer hayvana geçelim.
Hadi gidelim. Bunu gördük zaten, marayı. Devam edelim.
Aa, parçası Birmen geldin değil mi?
Evet.
Oraya gidebiliyorsun. Bakayım. Anne bakayım.
Anneciğim bak.
Göremiyorum.
Burada şu an bir şey yok gibi.
Anne kaldırsana.
Yaklaşmayın birazcık.
Anne kaldırsana.
Aşkım kaldırsana bir Deniz'i baksın. Deniz dur. Gel Defne bak burada başkaları var. Ne varmış bak.
Burada neyler var? Burada onlar var.
Aa bak.
Anne bize doğru geliyor.
Gelsin. Bak.
Anne bunlar ne?
Ee, bakayım adını bilmiyorum bunun ismini. Ses çıkartıyor.
Evet.
Gördünüz mü?
Kapibara.
Orada da kuşlar var.
Gülperi yanına geldi.
Hı, gördüm, hepsi burada. İsmi neymiş bunun?
Kapibara. Hu kapibara.
Kapı.
Kapi kapibara.
Aa, ben ne dedim?
Yavru kapibara.
Ya. Ya.
Suyun içinde yüzenleri mi?
Bakayım.
Suyun içinde yüzüyor.
Kutuları alsana.
Ama bunlar şey biliyor musun? Derin sular.
Evet. Bir çağır bakalım bir kapibara da gelecek mi yanına?
Bak. Yağ çeki. Bak yağı.
Kapı.
Yavru mu?
Yağı. Bak burada yağıyor.
Ne oldu? Heyecanlandım.
Geldi.
Gel.
Geldim.
Ayakları perdeli, parmakların arası.
Daha rahat yüzebilsin diye.
Daha rahat yüzebilsinler diye.
Değil mi Deniz? Ayakları perdeli olunca ne oluyor?
Esnaf bence.
Hı hı. Evet.
Hadi gel diğer hayvana. Değil mi anne? Hadi gelin diğer
Evet.
Uhu, gidip yemek yiyorlar orada.
hayvana.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ay canım benim.
Bak burada da var.
Hı. Aynısı babacığım.
Tamam, aynısı artık. Hadi gel başka yere bakalım.
Buraya da geliyorlar.
Gel Denizciğim.
Burada da geliyor. Burada da var.
Orası da aynısı.
Ay burada bir tane daha var.
Aa, tavus kuşu.
Tavus kuşu.
Aa, çok güzel.
Niye öyle? O niye öyle duruyor?
Uyuyor.
Girebilir miyiz ki?
Ay çok güzel ya.
Hayır girme bence. Çok yaklaşmayalım. Çok bilmiyoruz.
Buna böyle
Isırır mı?
Bilmiyoruz. Hadi gelin.
Gelin diğer hayvan. Şuradan gidelim.
Hadi.
Bikli Kaliç sülünü.
Burada.
Sülün.
Sülün varmış. Kuş anneciğim.
Sülün. Sülün sülün sülün.
Gördün mü kuşları?
Siyah.
İçindeler. Çok karanlık şey, güneş olduğu için görünmüyorlar.
Bilmiyorlar.
Burada da yok.
Evet, evet.
Yerli sülün. En güzeli yerli sülün.
Ne var?
Yerli malı yurdu malı.
Orada da bakalım.
Oo, sarıya
Aa çok
Burada da sülün.
bak anne, sarıyor.
Evet.
Kocaman bak. Küçücük kuş.
<laughs> Küçücük mü kuş?
Evet, küçücük kuş. Of, çok büyük o.
Evet, bu sülünmüş. Hadi gelin bakalım.
Aa, yiyecek yasakmış. Anne.
Gördüm.
Yiyecek yasakmış.
Babası var değil mi?
Evet.
Yiyecek yasakmış. Şimdi de şuraya düşeceğiz.
Evet.
Bakalım ne göreceğiz.
Bunlar da öyle.
Bunlar da aynısı.
Ellemek yokmuş.
Bunlar tavukmuş Deniz Buğlem.
Bunlara ellemek yok.
Evet.
Bunlara yemek yok.
Ne diyor? Yemek vermek.
Bir ses geliyor Deniz Buğlem.
Burada ne?
Bak.
Anne bir daha duydum.
Deniz sesi dinle.
Bir daha mı gördün?
Evet. Kuş, kuş nerede? Bir tane de bu.
Aslanlara da gideceğiz.
Evet. Devam ediyoruz. Orada ne varmış Deniz Buğlem?
Aa çok güzel.
Aa, ne kadar yakınımızda.
Yerden çıktı.
Aa, nerede?
Sülün, gümüşi sülün.
Aa, eşek arısı.
Aa. Aa, onu da görmüş olduk. Evet, kocaman bir eşek arısı.
Kocaman bir eşek arısı.
Bak şunları.
Aa, bunlara baksanıza, çok komikler.
Bunlar eşek arısı değil de.
Deniz bak, puantiyeli elbise giymiş gibiler. Bak bir ne kadar güzeller.
Elbise değil, üşüyor. Ellemek yasak.
Değil mi bu kuş?
Evet, kıyafetleri de çok güzelmiş.
Diyor ki elbise giymese üşürler değil mi bunlar?
Çek, çeksene.
Ne ya?
Çekiyorum. Hadi gidelim artık.
Abisi çıkmış.
Ay Deniz. Tamam, korkma. Hadi gidelim, burada eşek arısı. <laughs> Bakın Deniz'in babası ne diyor?
Buraya girebilir miyim? Bunlar ne böyle?
Anneciğim bunlar ceylan.
Ceylan mı?
Evet.
Niye dokunamıyoruz?
Ama bunlar şey işte anneciğim, zarar vermeyelim diye. Onlar da bize zarar vermesin diye. Bunlar da ceylan. Defne, bunların adı ceylan.
Aşağı çok yüksek.
Çalayım gelir mi diye düşündüm. <laughs>
Aşağı.
Hayır canım. Defne, bunların adı neymiş?
Enek. Enek.
İnek değil, ceylan.
Deniz ıslık çal bakayım gelecek mi?
Ama tamam yapmayalım lütfen.
Gelemiyor. Gel.
Hadi gidelim.
Öbür taraftan bakalım. Belki oradalar.
Ya yok yok mu bunun?
Defne'yi tutar mısın?
Anne ya yok. Ben ineyim, bitti.
Elimi tut. Dinlersin, biz gidiyoruz yani.
Şurada bir tane hayvan varmış. Anne ilk şunu deneyelim.
Tamam, deneyelim.
Deniz bir şey deneyelim mi?
Deneyelim, evet deneyelim.
Hadi sıraya girelim.
Oley hadi.
Buraya gel. Arkaya çık sıraya sıraya Deniz. Buraya sıraya gel. Geç arkaya.
Baba.
Sen de binecek misin?
Yapacağım.
Hadi bin. Hadi çıksa oraya çık anneciğim. Aşkım sen Defne Deniz'i sür. Korkma, tamam orada dur. Dur orada. Korkma, bir şey olmaz. Evet. Harun gel canım.
Tabii tabii.
Bekle.
Dede. Sen beni tutacaksın.
Sıra Deniz Buğlem'de. Hadi bakalım. Hı.
Evet, tamam.
Bin. De Harun.
Otur.
Tamam hadi. Babam bindiriyor seni.
Gel.
Babam tutacak seni hadi.
Oğlum tutuyorum ben seni. Bir.
Otur.
Otur otur. At ayaklarını. Otur.
Korkma.
Korkma, ben tutuyorum seni.
Sen seviyorsun böyle oyuncak. Tamamen bacaklarını birleştir.
Ayaklarını şöyle yap.
Evet.
Aa baba.
Ayaklarını birleştir böyle.
Deniz Buğlem.
Bu Ben bindim.
Tamam.
Sen, sen, sen bak.
Bir kez daha götür.
Yaşlı gitti babam.
Evet. Oley. Defne de sıra. Hadi Defneciğim gel.
Anne.
Böyle ineceksin.
İndirsene kucağını. <laughs> Kucağına alsana aşkım çocuğu.
Efendim? Deniz Buğlem çok korktu. Gel Defneciğim.
Defne binecek misin?
Gel.
Gidiyor.
Gel ben seni tutayım da bir.
Sen binecek misin? Gel.
Anne çok korkunç.
Tamam. Hadi gel sen bin. Hadi gidelim biz. Gelin bakalım.
Ben de. Hadi hayvanlara bakalım. Bak şurada bir tane sürü hayvan varmış.
Hadi bakalım.
Bu ne? Ne bu?
Deniz burada kaplumbağalar bak orada bak orada ben görüyorum taşın arasına girdi.
Aa, çok güzeldi. Aa, bak şurada bir sürü var.
Burada. Oo. Hadi gel. Şurada bir tane tür hayvan var. Koş koş.
Oraya mı gidelim?
Nerede?
Burası. Deniz bak burada bir şeyler var, gel.
İnekler mi?
İnekler, sen bir türlü inek göremedin. İnekler yok.
Göreceğim mi şimdi?
<laughs> İnekler mi var?
İneklere giden yolda.
Aa, burada da var.
Burada ne? Burada da kaplumbağalar var suyun içinde.
Ee,
Göremiyorum. Timsahlar yok.
timsah.
Timsah olur mu anneciğim? Kaplumbağalar var orada.
Timsah da göreceğiz ama.
Orada.
Bekle.
Bak.
Timsah da göreceğiz.
Bakın oradalar.
Evet hadi gel.
Oradalar.
Defne koş, burada seninkiler var. <laughs> Koşuyor da. Bak.
Eşekler.
Eşekler var, dağ keçileri var.
Burada ne var?
Civciv kuş falan var.
Ne bu?
Kedi mi?
Tavşan mı? Bu ne?
Şavşan.
Tavşanlar.
Deniz.
Deniz Buğlem bak burada tavşan var. Buraya bir gelir misin? Bak.
Vay.
<laughs> Çok tipsiz.
Aa, burada da tavşanlar var. Ay onlar
Aa, bunlar da hamster.
yemek yiyor.
Hayır, küçük tavşan onlar da.
Yemek yeniyor değil mi?
Yine domuzuymuş bu.
Evet.
Aa, burada da var.
Kobay.
Evet anneciğim, yemeğini yiyorlar. Aa, midilli var burada.
Anne ben binmek istiyorum.
Yok anneciğim, bunlara binmek yasak. Deniz Buğlem keçiye bak. Boynuzları çok komik. Aa,
Kaşık gibi. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
bu bodur.
Merhaba.
Gel.
Anne yemek var mı? Anne orada orada çok güzel var.
Merhaba yapıyoruz evet.
Aa, burada da var.
Evet bir sürü var.
Burada var. Biraz şuna dedim. Merhaba. Merhaba. Her şey var. Anne, anne. Anne her şey var.
Evet evet.
E, kaplan nerede?
Ne vardı?
Efendim canım.
Bak bitmedi, gel gel.
Hadi geçin sizin resminizi çekeyim. Hadi bakalım. Bana bak.
Orada ne var?
Harika, çektim.
İyi.
Denizciğim bir çıkar mısın resimden? İyi. Tamam.
Baba diğer tarafta da sen ol.
Çektim.
Hmm, İnsan mıyım ben?
İnsansın.
Ha, o zaman merhaba. <laughs>
<laughs>
Deniz Buğlem'in boyunu ölçelim bakalım zürafa kadar uzun musun?
Koş bakayım Deniz boyuna bakalım.
Lamaya bakın.
Lama.
Ha, bakıyorum hemen boyuna. Senin boyun bir
Burada işi var.
yüz beş santim Deniz'in boyu. Defne gel bakayım, senin boyunu da ölçelim. Senin boyun kaç santim? Yaslan. Defne'nin boyu da doksan beş santim.
Ne alacağım?
Ne almış Deniz Buğlem baban sana?
Çikolatalı dondurma.
Al aşağı.
Sonra bakmadığımız hayvanlar, bakmadığımız hayvanlar ne biliyor musun?
Al bakalım.
Su aygırı, zürafa, daha bir sürü hayvanımız var.
Aslan, at, fil. Değil mi?
Daha bir sürü hayvanımız.
Maymun görmedik.
Maymunlar, timsah, papağanlar, kuşlar, su aygırları.
Evet, daha bir sürü hayvan var. Bir sürü. Bir de balıklar var.
Hmm.
Bir de balıklar var anne.
Tamam.
Değil mi baba?
Tamam.
Nerede?
Bakalım şimdi önümüze ne gelecek?
Hiç yok. Burada atlar var.
Burada lamalar var. Bunlar lama.
Giriyor.
Evet. Bak orada lama var. Bak
Bildim de var.
Evet.
orada.
Burada ne var? Kapıyı açmış.
Bunlar lama.
Değil mi? Bunlar ne? Bakalım timsah var mı?
Şimdi biz neredeyiz? Biz lamaların yanındayız. on üçteyiz. Sıra karşımızda on dört.
Hayır. Timsah.
Develer var önümüzde.
Orada da bir şey var.
Hadi gel bakalım.
Timsah.
Hadi tamam gel.
Deniz gel.
<gasps> Deniz, bunu görmen lazım. Burada çok güzel bir şey var. Bak orada. Pelikan.
Dümdüz gelsinler abi. Dümdüz, dümdüz gelsinler.
Aa, çok güzel.
Arkadaşları yollayacaksın ya, dümdüz gelsinler.
Ördekler var.
E tamam, Metin'e doğru.
Ay bunlara bak Deniz Buğlem, pelikan.
Pelikan. Pelikan.
Merhaba de.
Baba. Bazılar var burada.
Evet.
Evet bak ördekler var, pelikanlar var. Neymiş Deniz Buğlem bunun adı?
Pelikan.
Evet Defne neymiş adı? Defne neymiş adı?
Onu çok büyükler. Onu ben bunu.
Gel.
Ay çok büyükler.
Ay çok güzeller.
Onlar arkadaşmış.
Aa, çok büyükler.
Gıdığını gördün mü Deniz Buğlem?
Birisi anne, birisi de baba.
Gagasının altını gördün mü?
Hadi, hadi başka hayvana gidelim. Burada da var.
Hadi gel buradan gidiyoruz.
Kızlar ne böyle?
Hadi gel bakalım.
Anne, hepsi var burada.
Hadi buradan. Evet.
Şimdi hepsi başka hayvanları da olduk.
Ah. Evet. Hadi anneciğim. Çok acıdı mı dizlerin?
Hayır,
Tamam, koşmuyoruz o zaman.
Düşersin, koşma.
Koşarsan düşersin ama.
Yeşil başlı
Burada da zürafa var.
Evet. Hadi bakalım.
Anne bak burada kuşları var.
Hadi bakalım gelin. Deniz Buğlemcim gel aşkım. Koşuyorsun bak, hala koşuyorsun.
Anne.
Deniz Buğlem düştü.
Koşunca acıdı mı canın?
Bir.
Elin de mi acıdı? Bakayım mı eline bir tane?
İki tane. Hadi başka hayvanlar. Anne timsah gidelim.
Gidiyoruz işte, biz de bilmiyoruz. Bak burada develer varmış. Gelin develere bakalım. Defneciğim buradan. Buradan.
Yatıyor.
Aa, deve yatıyor bak orada.
Demiş burada. Demiş burada.
Her yerde tavus kuşu var. Bak orada yine tavus kuşu var.
Ne yapmışlar ya, geziyor onlar. Orada da var.
İyi ki hayvanlar zarar vermiyor.
Anne orada iki tane.
Bak Deniz, deve.
Anne onlar tüküren şeyler nerede tükürüyorlar?
Geride kaldı işte lamalar.
Lama onlar.
Lamalar tükürüyor.
Baba.
Deveye bakın ne kadar büyük. Deniz gördün mü deveyi?
Evet.
Hadi gidelim.
Bakımsız ya.
Aa, bu da var.
Ne kadar bakımsız ama hayvanlar, farkında mısın?
Timsah gidelim mi timsah?
Gideceğiz işte. Anneciğim timsah timsah deyip durma işte bakalım. E gidiyoruz işte sırayla. Defne çantan ne kadar güzelmiş.
Orada da geyikler var.
Neydi senin çantanın üstündeki resim ne?
Gülperi.
Eyşa.
Evet, el salı.
Bakayım.
Gel geyiklere bakalım.
Gel, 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 gel.
Yaşasın. Geyikler var. Bakmadık geyiklere, ceylanlara baktık. Bunların boynuzları var kocaman.
Baba. Bak buradan aç bakayım bir tavuk.
Tamam.
Orada.
Bunlar geyik. Görebildin mi Deniz? Boynuzlarını gördün mü?
Evet. Ne bu? Aa.
Dur bakayım o.
Anne hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi buradan gidelim.
Ya başka tür hayvan var mı?
Şuradan gitseydik keşke.
Başka tür hayvan var mı?
Bak orada bir şeyler var, gördünüz mü ağlar?
Kuşlar.
Hadi gelin, neyse şuradan gidiş vardır belki, gel.
Ben papağana gidelim.
Tamam işte kuşlar orada kaldı ama.
Buğulu dedim. Papağan. Anne biliyorum papağanlar tekrar ediyor bize.
Evet, bizim de papağanımız vardı.
Ama o tekrar etmiyor.
Ama şarkı söylüyordu o da.
Evet ama tekrar eden papağanlara gidelim.
Tamam gidiyoruz. Yanlış yola girdik bence biz.
Evet.